Akıllara durgunluk veren bir olay var sırada. Eşiyle boşanma aşamasında olan İbrahim Dönmez, sevgilisiyle evlenebilmek için abisinin kimliğini çaldı. Kimliğe kendi fotoğrafını yapıştırıp abisinin adıyla evlendi. Bir yıl sonra evlilik hazırlığı yapan abisi ise evli ve bir çocuk babası olduğunu müstakbel eşinin yanında öğrendi. Boşanmayı beklemedi, ikinci kez evlenmeye kalktı. Abisinin kimliğini çalıp onun adıyla evlendi. Evli olduğunu bir yıl sonra öğrenen abisi hayatının şokunu yaşadı. Uşak'ta yaşayan İbrahim Dönmez yeni evliydi. Eşiyle anlaşamıyordu. Boşanmak istediğini söyledi.
Eşi boşanmayı kabul etmese de genç adam boşanma davasını açtı ve şeytanın bile aklına gelmeyecek bir plan yaptı.
Anne ve babası da boşanmalarına karşı çıkıyordu. İbrahim Dönmez bu nedenle Uşak'tan İstanbul'a geldi ve burada yaşamaya başladı. Bu sırada Tuğba A ile tanıştı ve aşık oldu. Genç kadının evli olduğunu anlamaması için kendisini abisinin adıyla tanıştırdı ve ikili evlilik kararı aldı. Bunun üzerine İbrahim Dönmez abisini İstanbul'a çağırdı.
Abisinin kimliğindeki fotoğrafının üzerine kendi fotoğrafını yapıştırdı. Abisinin adını aldığı sağlık raporuyla nüfus müdürlüğüne gitti ve İbrahim Dönmez olarak değil de abisi Erhan Dönmez olarak sevgilisiyle evlendi.
Abisi Erhan Dönmez kimliğini kaybettiğini fark etti. Uşak'a döndüğünde yeni kimlik için başvuru yapsa da iş işten geçmişti. Kardeşi onun bilgileriyle çoktan evlenmişti.
Aradan tam bir yıl geçti. Bu kez de abisi evlilik hazırlığına başladı ama başına geleceklerden habersizdi.
Abi Erhan Dönmez adına eve bir tebligat geldi. Bir mobilya firmasından eşya aldığı, ücreti ödeyemediği ve bu nedenle icralık olduğu yazıyordu. Ne olduğunu anlamaya çalışan Erhan Dönmez, Uşak'taki nüfus müdürlüğüne başvurdu ve duydukları karşısında neye uğradığını şaşırdı.
Abi Erhan Dönmez evli ve bir çocuklu olduğunu evleneceği kadının yanında öğrendi. Hayatının en büyük şokunu yaşayan genç adam bir de kardeşinin eşiyle evli olduğunu öğrendi ve ikinci şoku yaşadı. Hemen savcılığa başvurdu ve kardeşinden şikayetçi oldu.